Bir başka tehlikeli soru. Bilmeyenin yapması zor arkadaşlar. En azından resmi yola göre. Kotanjant 7'nin cevabı x ise bu ifadenin x türünden eşiti nedir? Hiç çözmeyenler için soruyu şöyle bir başlatma yolunu göstereyim. Ortanca ifade genelde ellenmez arkadaşlar bu tip sorularda. Çünkü 7 ile 21'den ortancayı elde edebiliyorsun ya. Toplamların yarısı gibi düşün. Ortancayı ellemesen iyi olur. Diğerlerine ne yapacağız peki? Cos 7 ile cos 21'e ne yapacağız? Bunları da 14'e benzetmeye çalışırsın. Yani şöyle yaparsın. Cos 7'yi sileceğiz. Onun yerine arkadaşlar kosinüs 14 eksi 7 yazacağız. Herkese 14'lü bir şey yazmaya çalışmam lazım. Çözüm metodu bu. Eksi ortadakine dokunmadık. Zaten ellemeyeceğimi söylemiştim. 21'in yerine de madem 14'lü bir ilişki yakalamak istiyorsam kosinüs 14 artı 7 yazarım. Paydaya gelelim. Aynı işleri orada da yapacağız. Sin 14'e dokunmayacağım. Sinüs 7'nin yerine sinüs 14 eksi 7 yazacağım. Eksi sin 7'ye 14'e dokunmadım. Son ifadeyi de ortancaya göre 14 artı 7 yazdım. Tabii oraya cos yazdım da şunu sin yapalım hemen. İfade bu. Şimdi bunları açacağız arkadaşlar. Açtığımızda bazı şeyler gidecek. Gözünle direkt görebiliyorsan yap ama ben ilk defa tanışanlar olabileceğini düşündüğüm için açıyorum. Cos 14 eksi 7'yi şöyle açarız. Cos 14 çarpı cos 7 artı sin 14 çarpı sin 7. Bu tamam. Ortadaki cos 14'ü ellemeyeceğimi söylemiştim. Bu da tamam. Cos 14 artı 7'yi açıyorum. Cos 14 çarpı cos 7 eksi sin 14 çarpı sin 7 dedim arkadaşlar. Kesir ifadesini düzgün çizemeyeceğimi bildiğim için şöyle bir çizgi çekeyim. Aşağıya geldik. Sin 14 eksi 7'yi aç diyor. Onu da açalım. Sin 14 çarpı cos 7 eksi kosinüs 14 çarpı sin 7. Tamam. Ortada eksi sin 14 duruyor. Son ifadeyi de açarsanız arkadaşlar sin 14 çarpı cos 7 artı cos 14 çarpı sin 7. Güzel. Niye açtım ben bu kadar şeyi? Dikkat edin. Yukarıda sin 14 eksi çarpı sin 7 ile sondaki eksi sin 14 sin 7 birbirini götürdü. Aşağıya geldiniz. Cos 14 sin 7, sondaki cos 14 sin 7 bunlar da birbirini götürdü. Kim kalmış bakalım arkadaşlar. 2 tane cos 14 çarpı cos 7 var yukarıda. Bir de cos 14 var. Paydaya geldik. Paydada da 2 tane sin 14 çarpı cos 7 ile eksi sin 14'ümüz var. Yukarıdaki ifadeyi cos 14 parantezine alırsak ne yapar? 2 cos 7 eksi 1 yapar. Aşağıdaki ifadeyi de sin 14 parantezine aldık. Bakın o da 2 cos 7 eksi 1 yaptı. Bunlar birbirleriyle sadeleşince soru cos 14 bölü sin 14'ü yani kotanjant 14'ün kaç olduğunu soruyormuş. Anladım. Bana ne verilmişti? Kot 7 verilmişti. Arkadaşlar ben kotanjant formüllerini sevmiyorum. Derste de öğretmiyorum. O yüzden tanjant 14'ü bulacağım. Oradan kotanjant 14'e bağlayacağım. Tanjant 14'ü yazmak istersek şöyle yazardık. 2 tane tanjant 7 bölü 1 eksi tan kare 7 derdik. Kotanjant 7 x ise tanjant 7 de 1 bölü x'tir. O zaman 2 çarpı 1 bölü x aşağısı da 1 eksi 1 bölü x'in karesi yapar. Yani 2 bölü x paydada da x kare eksi 1 bölü x karemiz var. Ters çevirip çarparsanız x'lerden birisi sadeleşince 2x bölü x kare eksi 1 gelir. ÖSYM sorsa C şıkkını şu paydadaki ifadeyi x kare eksi 1 yapardı. Kimler atlayacak acaba diye. Dikkatli olun. Biz tanjant 14'ü aramıyoruz. Biz kotanjant 14'ü arıyoruz. O zaman bu bulduğumuz kesiri ters çevirmeliyiz. Yani sorumuzun cevabı Bursa diyebiliriz. Bunlarla bir kere tanıştın mı? Aşağıda açtığım gibi açmadan da gözle yapabilirsin aslında. Ama ilk defa tanıştığımızı varsaydığım için bu şekilde göstermek istedim arkadaşlar. Geçiyorum.